Kendini güçlü sanma.
Kendini güçlü Kendini güçlü sanma oğlum.
Of ya, karışma bana gerizekalı.
Bak tek yedin. Düşünsene kız gibi kavga ettiğini.
<laughs>
<laughs> Hayır, bunlar ne zannediyor oğlum kendini ya?
Ya of var ya. on bin beğeni gelirse eğer bu videoya Slow'u sizlere YouTube videosunda çekeceğim.
Geçmiş olsun.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla Deli'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok'tan gelen çok kötü yorumları okuyacağım. Bunu bana e, siz e, abonelerim söylemiştiniz. TikTok'tan gelen kötü yorumları bize oku demiştiniz. O yüzden okuyacağım bugün. Çok kötü yorumlar var. Başlayalım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben hiçbir şekilde bu videonun çekilmesini hiçbir şekilde istemiyordum. Senin videonun altına gelen yorumlardan dolayı bu videoyu çekmek zorundayız şu anda. Saygı duyuyorum.
Sizler için.
Sen de çok istedin. Ve bir şey diyeceğim ya. Kanka bu kanal senin mi yoksa biz ortak falan?
Kanal... <laughs>
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Uğur'dan Oğuz'u çaldım bu arada. Artık ikimiziz.
Artık aynen artık yeni ikizim Doğanay.
İkizler biziz.
Beni de görmeye bayağı alıştınız yani. İkizler kanalından buraya transfer oldum resmen. Neyse sıkıntı yok.
Büyük para dedim.
Büyük mü para ödedin?
Çok büyük para dedim.
Uğur beş lira veriyordu, sen on lira veriyorsun işte, ne oldu? beş lira için sattım Uğur'u. Sıkıntı yok. Yorumları teker teker okuyoruz videodan gelen.
Okuyacağız arkadaşlar.
İlk gelen yorumu sen oku.
Hemen ben okuyorum. Askerde adam ederler bunu ya.
Askere gidince seni adam ederler Doğanay.
Gitmeyeceğim ki, gitmeyeceğim ki.
<laughs> Nasıl gitmiş oğlum?
<laughs> Bedelli ödeyeceğim.
Pembe tezkere alacağım.
Ben bir evet. Gideceğim.
İkinci neymiş? Ayağına taş bağlayın rüzgar götürecek iskambil kağıdını yazmış. Kanka sana dediler burada.
Derim iyidir.
Görüyorsunuz.
Limon anneannem değil, <clears throat> anneannem gibidir.
Oku.
Yemin ederim Ronaldo bu formayı bu kadar giymedi.
Kanka senin pembe bir forman var ya.
Hayır. Dostum ben onu bir gün kullandım.
<laughs> Bir günde on tane video çekiyoruz.
Bir günde dört beş çektim. Evet yani TikTok yani bu.
Lan YouTube'da bile bir günde beş tane on tane çekiyor.
Hem sana ne ki, sana ne ki.
Ne demiş? Atatürk'ün memlekete emanet ettiği gençler bunlar mı? Bunu bana değil Doğanay'a diyor.
Tekrar söylemek istiyorum. Fatih Sultan Mehmet mezarından <laughs> kalksa çıksa İstanbul'a şöyle bir baksa. İstanbul'u Ermeniler, Yunanlılar basmış diye yine savaşacak. Kendinize bakın. Bana laf yapmayın.
Ondan sonra bana laf yapın değil mi?
Evet. O taksici senin çıkıp sik sonra
Sık. Öyle bir şeyler yazmış. O taksici, yalnız o taksici değil, o sarı araba değil kanka.
o taksici o sarı bir araba.
Aynen.
Taksi değil.
Hemen TikTok'u siliyorum. Senin videonu gördükten sonra insanların tepkisi.
Ne olur sil seni. Adı neymiş? Petrolcüler. <laughs> Ne olur sil.
Petrolcüler. <laughs> Petrolcüler kralı.
Ne olur sil. TikTok seni kabullenmez.
Orospular yazmış sana. Orospular.
Geç.
Arkadaki amca daha güzel oynamış. Şey kanka Kaan'a bir videoda hani böyle yerde seni böyle şey yapıyormuş gibi takla atıyorsun, arkadan indiriyorsun hani.
Aa, takla attığım video. Dayı bu şekilde dur göstereyim. Bu şekilde oturmuş, ayağına bu şekilde koymuş.
Aynen seni izliyor böyle. O kim kanka? Hep senin videolarını izliyor.
<laughs> Kanka oralara geliyor adam bizi. Ne güldüm ya.
Tamam dayak yiyecek yaştasın. Tam da, da dayak yiyecek yaştasınız gençler.
Tam dayı diyecek dayım evet.
Konuşamadım lan.
Lütfen gelip beni bir döver misin?
yüz yetmiş dört like almış.
Lütfen beni bir gelip döver misin?
Smackdown.
Fazla izlemenin zararları.
Fazla izlemenin zararları.
Ne yapayım be güzel kardeşim.
Kanka küçükken izliyor muydun?
Çok izliyordum kanka. Rey Mysterio falan bayılırdım.
TikTok'ta çok fazla kötü yorumlarım var, farkında mısın?
Çok var kanka.
Aşırı derece fazla. Keşke bana vurmaya gelse böyle ya. Stres atarım ya. Gülmekten yerlere yatarım ya yazmış.
Diyen Hasan Barlak.
Kişi kimmiş?
Lütfen gelmem, gelmemi istiyorsan lütfen bana yaz.
Fotoğrafını görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Mecidiyeköy kanka. Oku.
Biz sizin gibi çocuklara sigara almaya oluyoruz aslan. Ya seni yerim. Sen ne kadar ponçiksin.
Şşş. Şuradan bana bir sigara al gel bakayım. Hadi bakayım. Hadi hadi.
Gerçek para çıkar.
Adam adam para vuruyor masaya. <laughs> Oğlum insan bir cüzdan alır lan yanına.
Dur oğlum ya. Kanka cüzdan sevmiyorum ben. Çok ağır oluyor ya. Of af iyi.
Elime muşta, tesbih vesaire alan kral kesiliyor başımıza. Bu ne ya böyle yazmış.
Tespih düşerse karı mı olacağız?
Oo, çak. Bunlar ne ya? Tiplere ya falan yazmış. Eskiden bizim ayan ablalar, ayan abilerimiz daha iyiydi. Bu ne lan yazmış biri.
Niye bu platformdasın? Niye bizi izliyorsun o zaman?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Fake bir hesaptan yazmış kanka, götü yemediği için.
Tamam da niye o zaman bu platformdaki bu insanları izliyorsun? O zaman semtte abi abi kesil tespihini al otur orada.
Of kanka, biri sana bir şey yazmış. Bir buçuk metre boyunla üç metre gider yapman. Ha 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 ha. Çok iyi kanka.
Boyun bir buçuk değil ki, bir buçuk geçiyor.
Evet kanka, bir buçuk geçiyor.
Bir o kadar da yerin altında var ha, sana söyleyeyim.
Ama bir şey diyeceğim. Bir buçukluk bir şey istiyorsa sıkıntı yok yani.
Ha var işte, bizde çok var.
İnşallah bir gün bana denk gelirsin be.
Kim bunu diyen?
P U B G Mobile bilmem ne.
İnşallah yüce Allah'ım seni bana gösterir de bir gün bana denk gelirsin.
Oku.
Senin ağzını yüzünü kırarım. Ağzını yüzünü.
Of kanka sana ne yazmış? <laughs>
Allah Allah. Karşıma çıksan da amel defter amal <laughs> amel defterini kapatsam. Ne olur.
Hani diyen var mı?
Ama bunlar
Bir yumrukla indiririm seni, bayıltırım, öldürürüm.
yüzüme karşı diyen yok, diyemezler.
Ama hepsi D M'den diyor değil mi?
Diyor diyemden dedikleri oldu evet.
Gevşekler yani.
Maalesef.
O elindeki oyuncak değil yazmış kanka.
Elimdeki hangi videodan bahsediyor bu kanka?
Ben de anlamadım ama büyük ihtimal elinde sopadan bahsediyor.
Sopadan bahsediyor.
Yani şöyle deli gibi böyle duvarları çiziyorsun ya.
<laughs> Biliyorum oyuncak olmadığını güzel kardeşim. Oyuncak niyetini zaten kullanmadım ben onu orada.
Kanka Ali Çelik yazmış ki Allah çarpsın tek yer benden.
Allah çarpsın tek yer benden. Ali Çelik.
Yani tek atarmış kanka. Şimdi sana bir tane yumruk attığını düşün, tek yiyorsun. Öldün. Yer misin?
Yer misin yemez misin? Gelsene. Ali. Ali Çelik. Dur sakin olacağım, gelmeyecekler bana bugün.
<laughs> Yok.
Bugün sinirlenmek yok.
Bu kişilenmek yok, sakin.
Bunların nesli tükenmemiş ya. Bunu diyen Soner mi? Soner Aslı. Kız erkek.
Kanka bunların diyenlerin hepsi de sana D M'den veya bana D M'den yürüyen insanlar, farkında mısın?
Biliyorum.
Hani kanka beni de bir videonda oynatsana falan diye.
Ee, bir tanem e, ben benim bildiğim kadarıyla dinozorların nesli tükendi ama sen ne yapıyorsun burada hiçbir fikrim yok.
Laflara bak.
Lan oğlum adam olun, Atatürk'ün emanet ettiği gençlere bakın. Tekrardan Fatih Sultan
<laughs> Kanka onu bir daha söyle, ona cevap verdim, boş ver. Seni bir temiz pataklasam rahat edeceğim.
Mehmet.
Afyon sokaklarında şöyle yapsam ah bir keşke. Arkadaş Afyon'dan yazıyor.
Ben Ağrı'nın sokaklarında yapmışım. Sen Afyon'dan bahsediyorsun. Bremen.
Bir yazmış ki <laughs> bir yazmış ki sanki resim çiziyor, dile bak müptezel demiş kanka sana.
<laughs> Deli. <laughs>
Kanka harbi niye çıkartıyorsun lan dilini?
Kanka ne bileyim o anda sinirli dilim çıkıyor.
Sen öyle dersin.
Kafayı şiddetle uygulamakla yemi- yemişsin yazmış.
Kafayı şiddet uygulamakla yemedim.
Adam şiddet içerikleri seviyor kanka.
Evet, şiddet.
Sen gerçek hayatta da bir film izlediğinde şiddet içerikli argo kelimelerin olan filmleri mi tercih ediyorsun?
Normalde asla şiddete karşı değilim. Kardeşlerimi çok severim ben. <laughs> Dur dur.
Yani gerçek hayatta da ben Doğanay'ın nasıl bir insan olduğunu size bahsedeyim. Gerçekten hani el kol şakaları ve aynı zamanda TikTok var. Her saniye TikTok çekiyor yani, öyle bir insan. <laughs> Kafayı yemiş. Kanka profesyonel boksörüm. Belgem var. Tek yumrukla çorbaya mahkum ederim ama videolar güzel. <laughs> Kanka güzel yorumlar ya. Kızma.
Kanka profesyonel boksörlük belgem var.
<laughs>
Tek yumrukla çorbaya çeviririm, mahkum ederim.
Kanka desene bizim de Kuştepe'de belgemiz var. Sıkıntı yok.
Bizim de Kuştepe'de sokak dövüşçülüğü belgesi, belgesi, belgemiz var kardeşim.
Belgesi.
Seni tek yumrukla indirmem.
İndiririm.
Seni tek yumrukla menemen yaparım.
Dur dur bu ne yazmış? Oğlum bir yumrukluk canım var yazmış kanka. Hepsi bir yumrukluk canın olduğuna inanıyor.
Bir tane vurur musun bana? Cidden şuraya.
Kanka ben, ben kıyamam kanka.
Hayır cidden. Cidden vurmanı istiyorum.
Yok kanka bak, bak kanka ben sana gerçekten vuramam, o yüzden bunu düşünmüyorum.
Bak bana oradan.
Sen bana vurabilir miydin?
Vallahi vur desen şu an vururum.
Yani evet vurursun sen.
<laughs> Şaka yapıyorum kanka, vuramam.
Ama TikTok'ta vururdum kanka. YouTube'da vurdu mu başımız belaya giriyor. <laughs> Kendini güçlü.
Kendini güçlü sanma.
Kendini güçlü sanma oğlum.
Of ya, karışma bana.
Bak tek yedin.
Gerizekalı.
<laughs> Düşünsene kız gibi kavga ettiğini.
<laughs>
<laughs> Hayır. Bunlar ne zannediyor oğlum kendini ya?
Ya of var ya hocam.
Oğlum burada iki ponçik hareketler yaptık diye semtimizden de feda etmedik kimseye yani.
Oğlum sizi var ya harbi yerim sıçmama gevşekler. Kendinize efendi olun oğlum.
Geç.
Kur'an'ımı ezerim. Bir tane yumruk gelse ma...
Zarına çiçek atarlar.
Açsınlar be güzel kardeşim. Mezara çiçek atmak güzel bir şey.
Abi herkes yumruk atarım, şunu yaparım. Ulan şu an yemin ediyorum ben delirdim ya.
Ya kardeşim.
Daha fazla böyle okuyup sinirleneceğime kafayı yiyeceğim şimdi.
Bunlar kurgu, kurgu ya bunların şiddetli çektiğim bütün videolar kurgu.
Hani
Gerçek bir şey ne, boş ver, ben bunlara
kanka sen kimseye yani gerçekten şiddet uygulamıyorsun ki. Mesela hani hani bir tek bu yani.
uygulamıyorum. Tamam gerçekten vuruyorum ama hani canların acıyana kadar değil yani.
Ya Allah aşkına bir Gazi Osman Paşa'ya gelsene ya. Nasıl o meşhur tepki, tekmelerini atıyorsun merak ediyoruz.
Galiba.
Gopa çağırıyor. Diyor be, boş ver beş yüz T'ye biner gideriz şimdi, bekle.
Bak sinirlendim he. Gidiyorum ben.
Bekle dur, sakin ol.
Bak.
Boş ver. Bu çocukta ne kızlar var ya. Bak mesela bu güzel kanka. Elin ayağın düzgün olduğu için kızlara laf atmışlar.
Hmm.
Abi adamın eli ayağı düzgün. Adam istediği kızı da çağırır, istediği içeri de çeker, istediği kızla da birlikte olur. İstediği kızla da takılır. Bence gayet normal.
Kanka ama bu bundan biraz uzun.
Niye öyle lan?
Evet.
Ana benim de öyle lan.
<laughs> Ya takıldım bu bak, dur ya. Of. Devam et devam et, ne yapıyoruz biz?
Oğlum yorumları okuyorduk, aptal aptal hareketler yap. Kimsin sen? Altar'ın oğlu Tarkan. Bu güzel kanka.
Evet, alın kılıçlarınızı geliyorum.
<laughs>
<laughs> Bir okla on kişi öldürüyorum.
Bu ne demiş? Battal Gazi'nin torunu galiba.
Gün torunu geldi.
Kanka Battal Gazi'nin torunuyuz değil mi?
Evet.
Kızlara şiddet yapan şerefsiz lan. Sen kızlara şiddet yapmıyorsun ki kanka.
Kızlara şiddet yapmadım.
Kadınlara şiddet yapmıyorsun.
Sadece bir videomda Meryem'i tutmak yerine bırakmayı istedim. Meryem yere düştü.
Aynen ve bıraktın, o da şiddet olarak adlandırıldı ama şiddet değildi yani.
Görüldü. Çok büyük şekilde tepki yedi.
Sen de kaldırdın mı?
Yo.
Yok, tepki tepkidir abi.
Duruyorum. <laughs> Gıcık oluyorum vallah.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Ben de sana gıcık olurum Hikmet.
<laughs> Taciz edenleri öl... Ne?
Taciz edenleri öldürüp kendi...
Taciz bile yazamamış.
Aha dur, güzel bu. Taciz edenleri öldürüp kendi taciz eden adam gibi adam tacizmen.
Tacizmen.
Teşekkür ederim bir tane.
Kanka sen zaten videolarında aslında şey...
<laughs> O videoda evet kız, kız, kızlara karşı adamları öldürüp kızlara yakınlaşıyorum.
Bak mesela... Heh, heh, bak kanka bunu anlamıyorum. Mesela sen bir videonda şunu yapıyorsun. Ee, biri uyuşturucu kullanıyor. Uyuşturucu kullandığı için onu dövüyorsun.
Evet.
Biri kızı taciz ediyor gözleriyle, onu dövüyorsun.
Evet.
İşte hani sen durduk yere kimseye dövmüyorsun aslında.
Dövmüyorum.
Hani bu yani.
Hepsinin bir nedenden dolayı dövüyorum.
Nedeni var yani, anladın mı? Hiç mi değiştirmezsin üstünü sen ya?
Şiddeti bir şekilde...
Her videoda aynı. Kardeşim yeter, değiştir şu. Oğlum çocuk YouTube videosunda her gün farklı içerikte, her gün farklı kıyafet giyiyor.
Ya bir şey diyeceğim.
Bin tane kıyafeti var adamın.
E, TikTok e, kolay çekildiği için biz bir günde yedi sekiz tane sahne çekebiliyoruz.
Kanka bir video...
O yüzden hani yanıma yedek tişört alıp bir daha bir, onları değiştir falan uğraşamıyorum.
Kanka bir video ne kadar sürüyor en uzun?
Bir video yirmi yirmi beş çeki bir saat, bir buçuk saat.
En uzun. En kısa. En kısa.
En kısa on dakika, beş dakika.
Abi bu kadar yani, anladın mı? Yani bu kadar. Yani bu kötü yorumların hepsinde...
Ve onları ben, e, onları ben e, nasıl nasıl diyeyim size, taslaklara kaydedip beş gün sonra, on gün sonra attığım için insanlar sonraki hep aynı üstleri giyiyorum.
Heh.
O boş ver.
Bu kadar kötü yorumların hepsini okuduk.
Yani bunlar sadece bir kısmı, bir sürü kötü yorum var.
Hepsini. Ya bak hepsini okuduk ya kötü yorumların. Yani gelen kötü yorumların gözümüze çarpan olanları aldık yani.
Bir de e, aşırı küfür küfür edenler var. Onlar hani burada
Yani burada küfür edenler olsa şimdi deli de delirir.
delirip telefona doğru koşarım diye.
Hani şimdi mesela ben ne kadar sakin olsam bile ben bile sinirlenirim yani öyle yorumlara.
Aynen. Sadece bir videoma kıza, hani kızın motorunu üstüne almıştım ya, biliyor musun o videoyu?
Aha, biliyorum.
O video sabaha kadar yaklaşık üç bin yorum almıştı. üç bin yorumun en fazlası iki yüzü ilk diye gelmiş.
Aynen onu biliyorum.
İlk ben yorum attım hesabı.
İlk ben yorum attım diye.
Diğer hepsi şerefsiz kahpe.
Geri kalan hepsi küfür. Köpek, sen kızı nasıl kucağa alırsın, sen motora nasıl alırsın, sen bunu nasıl yaparsın?
<laughs> Ya of.
Hayvan herif, köpek herif. Bunlar hep değil mi?
Ya insan arkadaşlar hepsi bir kurgu yani, bu kadar şey olmayın yani, yapmacık olmayın cidden. Bir sağında solunda gözünüz...
Tabii canım, kucağına oturtturuyor ama şöyle bir şey var. Arada yastık var, siz onu görmüyorsunuz.
Evet <laughs> salak niye uğraştın şimdi o konuyu?
<laughs>
Ben ne güzel konuşuyordum ya. Of.
Burada da bilince. <laughs> Neyse ya, kötü yorumları okudun.
O videolar öyle.
Peki takipçilerine bu videoya kaç bin like atmalarını tercih edersin?
<clears throat> Eğer bu videoya on bin like gelirse kanka, ben slow-mo çekimlerinin hepsini canlı canlı insanlara, canlı canlı derken yani YouTube videosunu çekeceğim.
YouTube'da mı göstereceksin? Yani, yani YouTube'da TikTok videolarını nasıl çektiğini yansıtacaksın.
Evet. Nasıl çekilir, nasıl çektiğimi, o vuruşları, o tekmeleri, boyun kırmaları hepsini çekip size göstereceğim.
Okey.
Slow e, çekerken bize e, YouTube videosu çek demiştiniz. Onu da yapacağım.
O zaman Kaan yandı.
Slow çekmeyi öğrenmiş olursunuz. Kaan yandı maalesef.
Aynen, Kaan geçmiş olsun.
Sen de yandın.
Ne ben yandım oğlum, ben bir ben bir videoda oynayacağım sadece, o kadarcık.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Kaan geçmiş olsun.
Ee, on bin beğeni gelirse eğer bu videoya Slow'u sizlere YouTube videosunda çekeceğim.
Kanka bir de şey diyorlar ya, millet yorumun altına şey yazmış. Bu Oğuz nereden çıktı falan filan. Şuna bir açıklık getirsene oğlum.
Yerin altından çıktı güzel kardeşim. Nereden çıktı?
Ha, bu kadar basit ya.
Sen niye geldin abi yanıma ya? Sen git kalk kalk kalk.
Ben ne bileyim oğlum, sen beni durmadan çağırıyorsun ya. Ne yüzsüz adam çıktın ya. Bana para ver arkadaş.
Ben çağırıyorum evet. Kesin ben çağırıyorum.
Bana para ver.
Kesin Doğanay lütfen YouTube kanalında oynayayım falan demiyordur.
Bana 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 para ver. Bana para ver. Ben hiçbir zaman öyle bir şey demem.
Param yok, sonra çekerim.
Ya daha demin param vardı. Onların hepsini bana ver.
<laughs> Tamam al o zaman elli lira.
Tamam.
<laughs> beş lira.
Arkadaşlar YouTube kanalına geldiğiniz için, Doğanay'ı izlediğiniz için ve bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki video için dediğim gibi on bin like yeterli olacak. Sizleri çok çok çok, çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.